Kendi ilçemize, kendi insanlarımıza, hele hele o depremde zarar görmüş hem ilimiz hem ilçelerimiz, küçücük onlara bir merhem olma gayretiyle kendi ilçemize hizmet etmek için e, istifa edip geldik. Nasip olursa e, bütün kurumlarla eşgüdüm içerisinde, devletimizle eşgüdüm içerisinde imkanlarımızı kullanarak insanları bir an önce bu ızdıraptan, bu dertlerden kurtarmak. Tabii bunun yanında da kendi ilçemize hak ettiği değeri vereceğiz inşallah. Bunu nasıl yapacağız? Değişik projelerimiz var. Şimdi onun zaman olduğunu düşünmüyorum. Ama bütün insanlarla, bütün e, yönetici kadromuzla koordine içerisinde, hatta mevcut adaylarımız da dahil, onların da bir fikirleri var. Onlardan görüş alınarak optimum bir karar ama ilçe faydasına, ilçedeki, köylerdeki yaşayan insanlarımıza inşallah güzel hizmetler sunmayı kendi adımıza düstur edindik. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle yük olmadan yük alaraktan gönüllere dokunmayı düşünüyoruz. Rabbim hayırlısını versin inşallah.